bin abone hayırlı olsun Hyundai. Komik bir başlangıcın ardından herkese merhaba. Bugün bin aboneye özel bin T L harcama videosu hazırladım sizler için. Hem kendimi biraz ödüllendirmek istiyorum. Bir yandan da aracımı şarj edip karnını doyurmak istiyorum. Gelin hadi hep birlikte yolculuğumuza çıkalım ve bin aboneyi kutlama videomuza başlayalım. Evet, yola çıktık ve gidiyoruz. Durağımız İstinye Park A V M. Evet arkadaşlar, şimdi İstinye Park A V M'ye geldim. Aracı Watt Mobility'nin A C şarj istasyonuna bağladım. Şu anda aracımız şarj oluyor. Ya burada şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Ya burası iki araçlık bir park yeri ve dar bir park yeri. Yani buradaki araç sol taraftan şarj oluyor ama neredeyse benim yerime kadar park yerine sıfır yanaşmış. Ve ben aracımı park ederken çok zorlandım. Bu tarz aracınızı park ettiğiniz noktalarda lütfen yapacağınız park işlemine biraz özen gösterin. Çünkü sizin buradaki gösterdiğiniz özensizlik benim burada eziyet çekmeme sebep oluyor. Buradan da bunu hatırlatmak isterim. Şimdi ben size göstereyim ben nasıl park etmek zorunda kaldığımı. Çünkü benim de inip aracıma rahatça inip binebilmem lazım. Ben buraya bu kadar sıfır park ettim. Anca bu kadar mesafe açabildim. Ama bu arkadaş sağ olsun aracını getirip böyle sıfır park ettiği için ben çok zorlandım. Buna özen göstermeye çalışırsak çok iyi olur. Bu sadece elektrik istasyonları için değil, bütün park istasyonları için geçerli. Evet, şimdi aracımızın bir yandan karnı doyarken ben de yukarı çıkıp A V M'nin tadını çıkaralım.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Allah. bin abone özel kutlama yemeğimi dürümle gerçekleştirmek istiyorum. Güzel bir et döner dürüm siparişi verdim. Tabii ki bu et dönerin tadı benim yaşadığım memleketteki Yusufeli dönerinin yerine geçmez ama şimdilik bununla idare edeceğim. Şimdi ben bunu yiyeyim. Ondan sonra tekrardan sizlerle beraber olayım. Bu arada yemeğe de yüz doksan beş lira verdim. Dürüm artı içecek için. Ben şimdi dürümümü gömüp ondan sonra videoya devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yemek faslını şimdi bitirdik. Şimdi hediye faslına geçtik. Bakalım aracıma ve kendime nasıl bir hediye alacağız. Hadi hep birlikte bakalım. Bir insana hediye alıyor olsaydık tabii ki bu bardaklar seçenek olabilirdi ama malum arabamız çay içmediği için bardak almak biraz saçma olabilir. Biraz da bu tarafa bakalım. Aa, bence arabama en uygun hediyeyi buldum. Bir nazar boncuğu alacağım. Hem bu sayede nazardan da korunmuş olurum belki. Kanalımı izleyenler bilir, ufak bir nazarlık boyutunda bir olay başıma geçmişti. Şöyle güzel sadelerinden bir tanesini seçebilirim. Hatta şu güzelmiş, yani yeşil renkleri de var. Bu nazar boncuğunu alıp arabama asacağım. Bence gayet de güzel bir hediye oldu. Şimdi fiyatını da öğrenip altına yazarım. Evet, şimdi arabaya hediye aldık. Yemeğimizi de yedik. Şimdi artık kendime hediye bakmaya başlayabiliriz. Hazır kış mevsimi de gelmişken kendime bir güzel kazak alsam aslında güzel olur. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, üzülerek söylemeliyim ki beş yüz T L'ye bir kazak bulamadım. Aslında bir tane bulduk ama o da çok içime sinmedi. O yüzden vazgeçtim. Şöyle bir şey düşündüm. beş bin aboneye özel bir video çektiğim zaman yine aynı böyle bir şey harcama videosu yaparız. Orada bugün kullanamadığım beş yüz lirayı o zaman kullanırız. Hem daha da iyi bir hediye alabilirim bu sayede kendime. Şimdilik bu kadar. Şimdi arabaya inip bakalım arabamız ne kadar para harcadı, ne kadar karnı doydu. Bir onu inceleyelim, bir hesaplayalım. Evet, istasyonun başına geldik. Aracımızın şarj göstergesi full gösteriyor. Bakalım aracın içinden de kontrol edelim. Şimdi bakalım aracımız yüzde kırk bir seviyesinden yüzde yüz seviyesine ne kadarlık elektrik almış. otuz iki nokta yedi kilowatt saatlik bir enerji almışız. Toplamda da iki yüz liralık faturamız çıktı. Şimdi artık şarj işlemini durdur diyorum. Gidip artık kabloyu araçtan ayırabilirim. Evet, şarj işlemimiz de bu kadardı. Toplamda bugün harcadığımız para dört yüz seksen T L'ydi. Yani harcayabileceğimiz daha beş yüz yirmi liramız daha vardı. Ben gereksiz bir harcama yapmak istemediğim için bu harcamayı yapmadım. Amacımız zaten burada elektrikli bir aracın size ne kadar artı Avantaj sunabildiğini gösterebilmekte. E, aracımın da bu konuda gayet verimli ve güzel olduğunu burada tekrardan görüyorum. Aynı konsepte bir videoyu farklı bir araçla, benzinli veya dizel bir araçla yapsaydım eminim ki benzeri seviyelerde yakıt aldığımı düşündüğümde yaklaşık yedi yüz sekiz yüz liralık bir yakıt masrafım çıkacaktı. Ancak işte elektrikli aracın bize sağladığı avantajlar buydu. Videonun başında tabii ki eğlenceli bir konsepte video yaptım. Bu da benim eğlenceli tarafımı daha az çok gösterebilmekti. Eğlenceye yönelik ilk videom olduğu için illaki eksiklerim, hatalarım olabilir. Ancak zamanla bunları da tabii ki geliştireceğimi düşünüyorum. Şimdilik hoşça kalın.